Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün yine bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomda da silah severlerin, silah kullanıcılarının ülkemizdeki sorunlarıyla ilgili birkaç bir şeyler anlatacağım. Umarım beğenerek dinlersiniz. Severseniz de videoyu beğenirseniz de arkadaşlar paylaşmanızı, daha fazla insan görmesi için paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Birçok arkadaşımız bana soru soruyor, benden yanıt almaya çalışıyor veya bu konuyu dile getirmemi istiyor. Arkadaşlar ben de elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar, gücümün yettiği kadar maalesef anlatabiliyorum. Keşke yasalar benim elimde olsa da gerçekten kullanıcının isteğini bildiğim için hem devlet açısından hem kullanıcı açısından yararlı şeyler yapabilsek. Ama maalesef her zaman olduğu gibi bizim ülkemizde genelde iş bilmeyen insanlar işin başında oluyor. Bunlara laf anlatmak kolay değil, çok zor. Bir türlü bu konuda ilerleme kaydedemiyoruz. Çok büyük saçmalıklar var silahla ilgili ülkemizde. Onlara bu videoda inşallah değineceğim arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, ateşli silahlarla ilgili yeni kanun meclis açılışında yeniden gözden geçirilecekmiş diye bir bilgi var. Bu olur mu olmaz mı, ne zaman olur, gecikir mi, işte gündem değişir mi, askıya alınır mı bilemem. Ama bir ateşli silah kanunu meclisten geçirilmeye çalışılıyor, bunu biliyorum. Hali hazırda zaten demin söylediğim gibi altı bin yüz otuz altı sayılı bir kanun var. Acil de değiştirilmesi gereken. Ama benim duyduğum ateşli silahlar kanunu, kanunların eskiliğinden ötürü, şimdiki ihtiyaçları karşılayamadığından ötürü gereksiz olan şeyler var, eklenmesi gereken şeyler var diye değil de biraz daha cezalarla ilgili, biraz daha kısıtlamalarla ilgili olacak diye duydum. İnşallah öyle değildir. Şu an başımızda en büyük sorun silah sever kullanıcıların silah almaya kalktığında karşılaştıkları taşıma ruhsatıyla ilgili karşılaştıkları sorunlar arkadaşlar. Bizim ülkemizde maalesef görevin eğer silah taşımaya yetmiyorsa, yani alakalı değilse, işte polis, asker, savcı tek tek saymayacağım işte değilsen, bu meslek gruplarından değilsen, muhtar değilsen paranla almak zorundasın. Yani paran varsa, ciron varsa alabilirsin. Zenginsen silah alabilirsin mesela arkadaşlar. Devlete vergiyi ödüyorsan belli miktarda ve belli miktarda ciro yapmışsan hiç şartsız koşulsuz gidip silah alabiliyorsun. Normal vatandaş nasıl alıyor bu silahı? İşte tabancadan bahsedersek sağlık raporunu alıyor. Cirosu varsa, yetiyorsa sağlık raporundan sonra gidiyor, vergi borcu yoksa istediği silahı alabiliyor. Burada parası olmayıp silah kullanmak isteyen insanlar ne yapıyor? Bu silahı bir türlü temin edemiyor. Temin edemediği gibi resmi yollarla, gayri resmi yollardan bu silahlara ulaşmaya çalışıyorlar ve ulaşıyorlar da. yirmi yirmi beş milyon civarında olduğu söyleniyor ülkemizdeki kayıt dışı silahların. Bu anormal bir rakam ve günden güne de arttığını görüyoruz. Ülkemizde işlenen suçların da neredeyse tamamının yine bu kayıt dışı silahlarla, kaçak diye tabir edilen silahlarla işlendiğini görüyoruz. Bundaki sorun kimin? Başta devletimizin. Silah almak isteyen düzgün, dürüst vatandaşlara çıkarılan zorluklardan ötürü maalesef arkadaşlar insanlar böyle yollara başvurmak zorunda kalabiliyor. Eğer bu kanun değişecekse sevgili yetkililer, başta size tavsiyem, eğer dinlerseniz ki zannetmiyorum, başta size tavsiyem silah almakta silah sever kullanıcılara kolaylıklar sağlamanız. Başta vergi olmak üzere, almış olduğunuz silah harçları olmak üzere, vergiler olmak üzere buna yeni bir düzenleme getirmeniz ve bunu aklı selim bir şekilde kabul edilebilir bir meblağda yapmanız. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir vergi sistemi maalesef yok arkadaşlar. Ki devlet kayba uğramayacaktır. Kesinlikle söylüyorum. Hem kayıt dışı silahlar bu şekilde azalmış olacaktır. Hem de vergi miktarı insanlar daha kolay silaha ulaşabildiği için artmış olacaktır. Devlet de vatandaş da burada kazanım sağlayacaktır. İkinci konum ise yine burada devletimizin yaptığı çok büyük bir hata var. Kullanıcılar bu söylediğimi belki çoğusu sevmeyecek ama hak veren de çok olacaktır. Bilinçsiz bir şekilde silah dağıtıyoruz. Ben silah almak istiyorum. Cirom tutuyorsa gidiyorum, sağlık raporumu da alıyorum. Elim, kolum, ayağım, gözüm sağlamsa gidip silahımı alabiliyorum. Ama hiçbir eğitimim yok. Özellikle, özellikle yivli tüfek alacaksam adam aldığı tüfeğin veya da devlet sattığı tüfeğin farkında değil burada. üç bin beş yüz metreden beş bin metreye kadar menzili olan tüfekler bugün devlet eliyle satılıyor. Tamam, satıyorsun, vergini de alıyorsun. Fişeğini de satıyorsun, vergini alıyorsun. Ama sattığın adamın tüfek hakkında hiçbir bilgisi yok. seksen bir vilayete yivli tüfeklerle ilgili özellikle ekipman sattığım için dürbündür, mesafe ölçerdir, el dürbünüdür falan filan. Bütün illerdeki müşterilerin, kullanıcıların portföyün kapasitesini biliyorum. Arkadaşlar yüzde doksanı hiçbir bilgiye sahip olmadan gidip yivli tüfeğini alıyor. Yivli tüfeği aldıktan sonra getiriyor, üstüne bir tane dürbün takıyor, optik takıyor ve o tüfeğin ortalama dört bin metre mesafe menzili olduğunu bilmeden sahaya çıkıyor. Hiçbir bilgisi yok.
Ben yıllardır bu konuda insanlara eğitmek için, insanlara bir şey öğretmek için, bir şey göstermek için çeşitli videolar çekiyorum, çabalayıp duruyorum. Çok büyük oranda da başarılı olduğumu düşünüyorum kesinlikle. Allah razı olsun diyen bir sürü insan var. Ama yapılması gereken şu. Silahı vermeden önce Avrupa'da olduğu gibi insanları silah sınavına tabi tutmak. Belli bir sınava tabi tutmak. Hem teknik hem uygulamalı. Avcılık belgesi alıyor yivli tüfek almak için arkadaşlar veya yivsiz tüfek almak için, taşımak için. Avcılık belgesi alıyor. Allah'ınızı severseniz hepinize soruyorum. Hangi avcılık kursuna gidip de bir şey öğrenen arkadaş var? Milli parklar. Kurs sadece kurs olarak görünsün diye kurs açıyorsunuz. Herhangi bir bilgi maalesef verilmiyor. Çoğu elde kursa katılım bile yok. Sadece sınava girip sınavdaki soruları da yapamazsa yanındaki arkadaşından ya da oradaki yetkiliden alıp avcılık belgesini alıyoruz. Ne öğrendik? Hiçbir şey. Ama resmiyette bir kurs görünüyor. Bu kurs hiçbir şey arkadaşlar. Faydalı olan bir şey yapmıyorsanız faydalı olmayan her şey gereksizdir, boşunadır, bir külfettir. Devlete de vatandaşa da bir külfettir. Bu belgeyi alıyor, bu belgeden sonra sağlık raporunu alıyor, gidiyor. Yivli tüfeği şu an Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes, yani sabıkası olmayan, bir sorunu olmayan, sağlık problemi olmayan ve avcılık belgesini alan herkes alabiliyor. Ama aldıktan sonra elindeki tüfeğin dört bin metre mesafeye atış yapacağını çok az sayıda vatandaş biliyor. dört bin metre diyorum, dört kilometre. Burada yapacağı en küçük bir hata bir başka insanın canına yaralanmalı veya ölümlü bir kazaya sebep olabiliyor arkadaşlar. Tamam, madem silahı almadan önce böyle bir eğitim veremiyorsun ya da böyle bir sınava tabi tutamıyorsun sayın yetkililer, dinleyeceğinizi zannetmiyorum ama dinleseniz de anlayacağınızı zannetmiyorum ama o zaman bu tüfeği aldıktan sonra kurban olayım. Bu adamın bu tüfekle tüfeği sattım, vergisini aldım, fişeği sattım, vergisini aldım. E bu adam da gitti bu tüfeği aldı, bu tüfeği öğrenmek istiyor. Bilmiyor, hani alana kadar zaten bilmiyor. Aldı, öğrenmek istiyor. Yani nerede atış yapacak? Nerede öğrenecek bu tüfeği? Hiçbir ilde bunlarla ilgili bir poligon yok. Bulundurma ruhsatlı tüfek alıyor adam. Benim olduğum ilden bahsedeyim, Erzurum. Bulundurma ruhsatlı tabancasıyla poligona izin alarak emniyetten o gün gidip atış yapabilir. Erzurum'da poligon yok. Bu adam bu tabancayı bulundurma ruhsatlı alıyor ya. Sayın yetkililer, size soruyorum. Sizce evde, çekmecede hiç dışarı çıkarmadan dursun diye mi alıyor? Yoksa gizli gizli dışarı çıkarıyor mu? Yapmayın, rica ederim. Yani herkes doğruyu biliyor ama Hiç kimse bu konuda bir adım atmıyor maalesef. Eğer silah alımını ve silah kullanımını kolaylaştırırsanız, silahla atış yapılan poligonları, mevzuatı değiştirirseniz, poligona izin verirseniz, şimdi birisi, akıllının birisi çıkacak diyecek ki poligon yok mu ülkede? Poligon var. Ben o poligondan bahsetmiyorum. Onlar dokuz milim tabanca mermilerinin atılabildiği küçük çaptaki poligonlar. Av tüfeğiyle, yivli yivsiz hangi poligonda atış yapmaya izin veriliyor? Hiçbir poligonda. Ya açık alanlarda atış yapalım. Açık alanda atış yapamazsın. Neden? Açık alanlar, arazi dediğin yer avlak. Meskun mahallede zaten atış yapmak yasak. E nerede atış yapacak bu adam? Nerede ya? Bu tüfeği nerede öğrenecek yani? Bu tüfeği öğrenmesi hem kullanıcı açısından hem devlet açısından çok faydalı bir şey. Aynı zamanda eğer sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kişilere bu tüfeği hak edenlere veriyorsan, zaten sıkıntılı olan insanlara verme. Veriyorsan iş başa düştüğünde de bunlar eğer o elindeki tüfeği kullanmayı biliyorsa işte senin için bir asker, senin için bir güç, vatanın savunmasında mücadele edecek bir fert. Bunun neyi kötü? Ama nedense ben anlamıyorum, silah konusunda sanki vatandaş bilgilendirilmek istenmiyor, bilinçlendirilmek istenmiyor, eğitilmek istenmiyor. Neden efendim? Terör bölgesiymiş. Aa arkadaş, bu ülkede evet vatan haini var. Bu ülkede terörist var. Ama bu ülkedeki terörist ve vatan hainlerine başka ülkedeki düşmanlarımız zaten birebir eğitim veriyor. Birebir öğretiyor. Onların M K'den silah almak gibi bir derdi, tasası zaten yok. Sen namuslu ve devletine itaat eden, hak eden vatandaşına silah satıyorsun. Bırak da bu vatandaşın da silah kullanmayı layıkıyla öğrensin. İsteyen öğrensin. Silah karşıtlarının en büyük amacı silah kötülüktür, silah şudur, silah budur. Arkadaşım, hangi adam, bir öğretmen düşünün, bir cami imamı düşünün, yani meslek gruplarından. Ne bileyim bir esnaf düşünün. yirmi yıllık esnaf Hayri amca silah aldı diye, tabancası var diye çıkıp millete mi ateş edecek zannediyorsunuz? Söyledim, ülkedeki neredeyse hemen hemen hiçbir cinayet, yani cinnet geçirmeler falan filan hariç tasarlanmış hiçbir, hiçbir cinayet kayıtlı silahlarla işlenmiyor. Ve sen bu silahları vatandaşına satıyorsan, vatandaşının da uygun ortamlarda kullanabilmesi için buna zemin oluşturmak zorundasın. Niye biz istediğimiz mühimmatı istediğimiz şekilde temin edemiyoruz ki? Makina kimya getirirse alabiliyoruz, getirmezse alamıyoruz. E niye sattın o zaman bu tüfekleri bize? Şu anda mesela üç dört aydır üç yüz sekiz bin mühimmat konusunda sıkıntılar yaşanıyor. Yok. Niye yok? E beyefendilerin keyfi istemediği için yok. Başka bir anlamı yok bunun. E bu silahları bize sen sattın.
E bunun bugünün parasıyla elli dört elli beş bin T L vergisini vatandaş ödedi sana. Niye yok? E sen getirmezsen işte yasa dışı yollarla, kaçak yollarla bu defa dolar arkadaş. Şunu unutmamalı. Yetkililerimiz şunu unutmamalı arkadaşlar. Senin kayıtlı verdiğin her şey senin kontrolünde olur. Senin vermediğin, dayattığın şeyler kayıtsız gelir ülkeye. Ve bu yüzden yirmi yirmi beş milyon civarında olduğu düşünülüyor. Ülkemizde kayıt dışı silah var. Hem bu kayıt dışıları çok çok büyük sayıda azaltmış olursun. Hem devlet daha fazla vergi toplamış olur. Hem de bilinçli kullanıcı, yani e, helal süt emmiş, vatanına, devletine, bayrağına itaat eden kullanıcı sana ileride asker olarak yarayacak kullanıcı bilinçli bir şekilde silah öğrenmiş olur. Ve bunun için benim yetkililerden talebim bir an önce bu poligon yasasının değiştirilmesi, en başta değiştirilmesi ve özel olarak herkes açabilir değiştirilirse, devlet açsın demiyorum ben, devlet de açabilir. Devlet veya özel kişiler bunun bir yolunu açacak. Devlet kontrolünde insanlar güvenli bir şekilde, güvenli bir ortamda bilinçli kişilerden, öyle her önüne gelene de eğitim verdirmeyeceksin. Yani şimdi arkadaşlar sizin poligonda demin söyledim, gidip eğitim adı altında eğitim aldığınız, ben eğitmenim diye size yutturan çoğu kişi gözetmen arkadaşlar, eğitmen değil. Gözetmen ne? Adamın birisi geldi şurada, şurada silahla atış yapıyorken tabancayla arkasında bekçilik yapsın diye iki günlük sertifika verilmiş gözetmen. Ama bu arkadaşlar eğitmen gibi. Eğitmenleri de yetiştirmek için bir kurs aç. Gerçekten o arkadaşlar gözetmenlikten eğitim kursuna gitsinler. Orada da torpil yapma. Hakikaten başarılılarsa eğitmenlik belgesi ver onlara. O insanlar bilinçli, bilgili bir şekilde eğitim almak isteyen insanlara senin kontrolünde, senin nezaketinde, nezaretinde eğitim versinler. Çünkü sen bunları yapmadığın zaman hep bunların yasa dışısı ortaya çıkıyor. Şu an ben görüyorum sosyal medyada taktik bilmem ne akademi. E veriyorlar eğitim düzlerde. Eğitim veriyorlar adamlar. E sen yapmazsan o da gider işte kaçak göçek oralarda buralarda yapar. Kaçak insanları burada sevk eden bence en başta devletimizin izlediği şu andaki politika arkadaşlar. Yani silah konusundaki politika bu kaçak yasa dışı silaha insanları yönlendiriyor. Ha bu bir mazeret mi? Ben her zaman karşıyım. Kaçak olan, yasa dışı olan her malzemenin kullanılmasına sonuna kadar karşıyım arkadaşlar. Ama eğer sen bu şekilde bu kafayla devam edersen bunda azalma olmaz. Kaçak silah taşıyana bir milyon ceza keseceğim. on yıl hapis cezası azalmaz. Azalmaz arkadaşlar.
Azalmaz. Onun yerine kardeşim gel sana eğer bir sıkıntın yoksa, bir sağlık sorunun yoksa şu eğitimi de almışsan ben sana silah ruhsatı vereceğim. Git kayıtlı silahını al diyebilmelisin ki bu kaçak azalsın. Ve en çok da şuraya dikkat etmek istiyorum. Yivli çok fazla çoğalıyor arkadaşlar. dört yüz beş yüz tane oldu yivli tüfek üretim izni olan Türkiye'deki fabrika sayısı bildiğim kadarıyla çok fazla çoğalıyor, çok fazla yaygınlaşıyor. Kullanıcılar almış olduğu bu tüfeklerin ne olduğunun farkında değil. Bunun gerçekten bir eğitiminin, bir kursunun verilmesi gerekiyor. Ama bir devlet kurumu tarafından değil, devlet gözetiminde bence özel şirketlere bunun yaptırılması gerekiyor. Çünkü devlet tarafından verilen avcılık belgesinin nasıl verildiğini biliyoruz. Devletin niyeti halis olabilir ama oradaki arkadaşlar maalesef bunu hakkıyla vermiyorlar arkadaşlar. Bir şey öğrenmiyor ve bu kursu geçemeyen adam da silah alamasın. Ha bunu yaptın veya yapamadın diyelim ki. Bundan sonrasında adam silah aldıktan sonra mutlaka mutlaka kendini eğitebilmesi için uygun poligonlar, yerler olması gerekiyor. Bu da benim kendi şahsi düşüncem. Katılanlar olur, katılmayanlar olabilir ama o hayran olduğunuz, eleştirenlere söylüyorum, hayran olduğunuz çoğu ülkelerde daha ilkokulda silah dersleri verilmeye başlıyor çocuklara. Pek ilgili misiniz bilmiyorum ama eleştirenlere söylüyorum. Şu an dünya yanıyor. Rusya-Ukrayna savaşında her hafta on binlerce kişi ölüyor. Yarın bu ülkenin başına geldiği zaman TikTok videosu çekerek bu işin içinden çıkamayacaksınız arkadaşlar. Toplumun silahtan önce gelen değerlerine ters düşen kaygılar var. Bence bunların yasaklanması gerekiyor. Silah bu toplumda, bu coğrafyada hiçbir zaman, hiçbir zaman arkadaşlar ikinci plana atılamaz. Her zaman ihtiyacımız var. Hem devlet olarak hem millet olarak ama bilinçli bir şekilde, bilgili bir şekilde ben devlet önüne gelene silah dağıtsın demiyorum. Laflarım yanlış yere çekilmesin lütfen. Dinlediniz. Umarım katılırsınız fikirlerime. Katılmazsanız da saygı duyarım. Beğenirseniz videoyu daha fazla insan görsün diye paylaşırsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.